Çok değerli bir takipçimizin faresi arızalanmış. Abi yapabilir miyiz dedi. Açalım bakalım. Oo, içi gidik. Bu fareler ömürlük biliyorsunuz. Daha önce açmışlar da. Burada pas oluşmuş ve kopmuş bu parça. Ne yapacağız? Bakın bu çamaşır makinelerinin plastik kazanlarını kaynattığımız elektrot. Şöyle bir deneyelim. Oluyor mu? Evet. İçine tam oturdu. Bir tane de yay lazım. Şu yayı ortasından geçirerek buraya takacağız. Yayı şu aradan geçirdim. Bakın arkadan çıkarttım. Buraya da bağladım. Lehim atacağız buraya. Sistem bu. Kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Şimdi topluyoruz. Ondan sonra da çalıştıracağız. Bakalım çalışacak mı? Let's go. Takıyoruz. Faremiz, ekranımız. Şöyle gösterelim de başka fareyle oynuyor derler. Easy mi? Easy tabii ki de.